Merhaba arkadaşlar, Nesne Tabanlı Programlama 1 dersiyle birlikteyiz. Bu dersimizde döngülerden bahsedeceğiz. Geçen dersimizde hatırlarsanız birazcık hazırlık yapmıştık. Çizim ekranında döngülerden bahsedecektik. Ama bu dersimizde öyle bir şey yapmayacağız. Şimdi hemen çizime girmeyeceğiz. Dersin sonuna doğru döngüleri çizimlerle de kullanmayı size göstereceğim. Ama şimdi sayıcı kontrollü döngülerden bahsedeceğiz. Şimdi sayıcı kontrollü döngüler ne demek arkadaşlar? Birazcık ondan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar bir döngünün sayıcı kontrollü döngü olabilmesi için 4 özelliğinin olması gerekiyor. Bunlardan birincisi kontrol değişkeni. Yani bir sayaç. Bu değişken sayma işlemini bizim yerimize tutacak değişken. İkincisi kontrol değişkeninin başlangıç değeri. Yani şöyle düşünün. Bir sayma işlemi nasıl yapılıyor arkadaşlar? Bir sayma işlemi belirli bir başlangıçtan belirli bir sona doğru artma veya azalmayla yapılıyor. O zaman ne yapacağız? Biz kontrol değişkenimiz eğer ileri doğru sayılan bir döngüde ise, artan bir döngüde ise daha doğrusu, onun bir başlangıcını vereceğiz. Mesela 1'den 100'e kadar diyorsak başlangıcımız 1. Tam tersi de olabilirdi. 100'den 1'e kadar diyorsak başlangıcımız 100 olacaktı. Her döngüde kontrol değişkenini arttırma veya azaltma işlemi yapıyoruz. Bir de bitiş şartı olması gerekiyor. Yani döngümüz nereden nereye kadar, nerede bitiyor bu döngü? Bunu da belirtmemiz gerekiyor. Demek ki sayıcı kontrollü bir döngüde olması gereken 4 şart var. Bunlardan birincisi kontrol değişkeni, ikincisi kontrol değişkeninin başlangıç değeri, üçüncüsü her döngüde kontrol değişkeninin artması veya azaltılması. Tabi buradaki artma azaltma adımları da bize bağlı. Birer birer de gidiyor olabilir. Üçer üçer, beşer beşer, onar onar da oluyor olabilir. Sayma işleminin bitiş şartı. En sonunda bu arkadaşlar. Şimdi sayıcı kontrollü döngülerle uğraşırken biz bunu Java'da while döngüleriyle, yani while do while ile yapabiliriz veya for döngüsüyle yapabiliriz. For döngüsü sayıcı kontrollü döngüler için özelleştirilmiş bir döngü yapısı sunuyor bize. Şimdi ben yeni bir proje oluşturuyorum. Proje 13 diyelim. Sayıcı kontrollü diyeyim. Evet.
Şimdi hemen yeni bir test sınıfı oluşturalım. Bizim projemiz şu an ekrana alt alta 10 kez merhaba yazdırsın. Peki biz bunu hangi döngüyle yapacağız? While kullanılarak sayıcı kontrollü döngüler. Peki arkadaşlar, şimdi şöyle yapalım. Şimdi main metodumuzu yazalım. Neydi? Public static void main. String dizisi. Peki. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Alt alta 10 kez merhaba yazdıran bir döngü yapacağız. Şimdi şuradaki şeyleri getirelim buraya. Hocam ne yapıyorsunuz? Bakın ne yapıyorum. Her birini size burada örneklemek istiyorum. Bir, kontrol değişkenini oluşturmamız lazım. Biz buna sayaç diyelim. Integer türde olsun. Sayaç eşittir. Başlangıcını da yapıyoruz mu? Bakın sayacı oluşturalım. Başlangıcını hadi burada yapalım. Madem öyle yaptık. Sayaç eşittir 0. Peki. Sayacı arttıracağız ama şu ikisini şöyle yapalım. Bunların ikisi de şu an while'ın içinde olacak. Bu iki satırı. While kaç kere yazacağız? 5 kere. While sayaç. Eğer ki birden başlıyorsanız bitişi küçük eşitli yapmanız lazım. Sıfırdan başlıyorsanız küçük yapacaksınız. Küçük 5. Biz ne dedik? 5 kere alt alta ne yazacak? Merhaba yazacak. Merhaba yazsın. Peki. Bir de ne dedik? Arttırma ve azaltma şartı var. Arttırma, azaltma. Yani onu da şuraya koyalım. Peki bu bizim bitiş şartımız. Bir de kontrol amaçlı döngüyü arttırma, azaltma şartımız. Sayacımızı birer birer arttıracağız. Sayaç eşittir sayaç artı 1 diyebiliriz. Değil mi? Bunu yazmanın bir sürü yolu var. Değil mi? Bu 1. Sayaç artı artı diyebiliriz. Bu son arttırma olur. Artı artı sayaç diyebiliriz.
Sayaç artı eşittir 1 diyebiliriz. Değil mi? Bunların hepsi ne oluyor? Arttırma. Bir kere arttırma. Ama ben sayaç artı artıyı kullanmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Peki şu an çalıştırdığım zaman ne göreceğim? Çalıştıralım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi sıfırdan başlıyorsak 5'e kadar. Başlangıcımız 0. Küçük 5 dediğimiz için 5'i hiç görmeyecek. 5'i gördüğü anda ne olacak? Döngü gövdesi çalışmayıp dışarı çıkacak. Şimdi bakın, şimdi elimizde, zihnimizde programı bir çalıştıralım. Sayacımızı oluşturduk. Başlangıç değerini verdik. 0. Sayaç küçük 5 mi? 0 küçük 5. Evet. Merhaba yaz. 1 arttır oldu 1. 1 küçük 5 mi? Evet. Merhaba yaz. 1 arttır oldu 2. 2 küçük 5 mi? Evet. 1 arttır oldu 3. 3 küçük 5 mi? Evet. Merhaba yaz. 1 arttır oldu 4. 4 küçük 5 mi? Evet. Merhaba yaz. 1 arttır 5. 5 küçük 5 mi? Hayır. Bakın buraya da döngü sonlandı yazalım. Merhaba, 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 merhaba. Peki arkadaşlar bir de ne demiştik? Sayacı biz birden de başlatabiliriz. Ama o zaman 5 kere yazmasını istiyorsanız küçük eşittir 5. Yani son noktayı da alacaksınız eşittir işaretiyle. Böyle bir durumda nasıl çalışacak? Yine aynı 5 kere yazma işlemini burada görmüş olacaksınız. Hiçbir şey değişmeyecek. Sadece mantığı değişti. Bu sefer başlangıcımız 0 değil. Bitişimiz 5 değil. Bitişimiz küçük eşit 5 oldu değil mi? Sayaç 1 dediğimizde 1 küçük eşit 5 mi? Evet. Merhaba yaz, sayacı 1 arttır 2 oldu. 2 küçük eşit 5 mi? Evet. Merhaba yaz, sayacı 1 arttır, sayaç 3 oldu. 3 küçük eşit 5 mi? Evet. Merhaba yaz, sayacı 1 arttır 4. 4 küçük eşit 5 mi? Evet. Merhaba yaz, sayacı 1 arttır. Sayaç oldu 5. 5 küçük 5 mi? Hayır. Ama 5 eşit 5. 5 eşit 5 olduğu için merhaba yaz, sayacı 1 arttır. Sayacın son hali ne oldu? 6. 6 5'ten küçük veya 5'e eşit değildir. Ne olacak? Döngüden çıkacak. Arkadaşlar while ile sayıcı kontrollü döngü bu şekilde olur. Şimdi ben while döngüsünü çok severim ve elimden geldiğince while döngüsünü kullanmaya çalışırım. Siz de while döngüsünü sık sık kullanın. Profesyoneller daha çok while döngüsünü kullanıyorlar. Ama sayıcı kontrollü döngü için özelleştirilmiş döngü for döngüsüdür. Kullanımı çok pratiktir. Sayıcı kontrollü bir döngüye ihtiyacınız olduğunda işleminizi genelde for döngüsüyle yapar geçersiniz. For döngüsüne geçmeden önce arkadaşlar sayıcı kontrollü döngümü bir de terse çalıştırayım. Sayacım 5 olsun. Sonum 1 olsun.
Evet, o zaman küçük eşit 1. 5 küçük eşittir 1 mi? Hayır. Bu sefer büyük eşite bakacağız. Bak. Sayaç kaç? 5. 5 büyük eşit 1 mi? Evet. Terse saydırıyorum. Dikkat edin. Hatta bu sefer sayacı da şuraya yazdırayım. Siz kendi örneklerinizde de bunu yaparsınız. 5 yazar, merhaba yazar. Sayacı 1 azaltır. Sayaç ne oldu? 4. 4 azaltmıyor, arttırıyor. Biz azaltacağız artık değil mi? Eksi eksiyle azaltabiliriz. Sayaç 4 büyük eşit 1 mi? Evet. 4 yaz, merhaba yaz. Sayacı bir azalt 3. 3 büyük eşit 1 mi? Evet. 3 yaz, merhaba yaz. Sayacı bir azalt oldu 2. 2 büyük eşit 1 mi? Evet. Sayacı yaz 2. Merhaba yaz. Sayacı bir azalt 1. 1 büyük eşit 1 mi? 1 büyük değil ama 1'e eşit. O yüzden 1 merhaba yaz, sayacı 1 azalt. Sayaç son hali 0. 0 1'den büyük mü? Hayır. 1'e eşit mi? Hayır. O zaman ne? Yazma. Döngü sonlandırıldı yaz şeklinde çalışacak. Bakın 5, 4, 3, 2, 1 döngü sonlandırıldı. Peki. Döngüleri bu şekilde anlatırken arkadaşlar biraz da birden fazla adımlı döngülerden bahsedelim. Yani biz yine birden başlayalım. Bu sefer 100'e kadar gidelim. Sayacımızı birer, ama hocam yine birer birer arttırdım. Bakalım. Evet, birden 100'e kadar. Demek ki bu iş çok basit. Peki birden 100'e kadar giderken birer birer değil de üçer üçer arttırsaydık. 1, 4, 7 diye veya ikişer ikişer arttırsak. Veya sıfırdan 100'e kadar giderken onar onar arttıralım. Artı eşittir 10 dediğimde sayacım her seferinde 10 10 artacak. İlk önce 0 olduğu için 0'ı yazacak. Sonra 10, 20, 30, 40, 50, 60, 80, 90, 100 şeklinde yazacak. Dikkat edin. Şöyle alt alta görelim bunu. Bakın 0. 50'ye kadar yapsaydık. Bunun pratiklerini bol bol yapın arkadaşlar. 0, 10, 20, 30, 40, 50. Soru şöyle gelebilirdi. 1'den 50'ye kadar, 1'den 49'a kadar olan tek sayıları ekrana yazan program yapınız. Soru ne? Başlangıcımız 1. Sonumuz 49.
Tek sayıları diyor. Son 49'u da almamızı istiyorsa eşitleri kullanacağız. Tek sayıları diyorsa birden sonraki tek sayı 3. Kaç fark var arada? 2. Artı eşittir 2 dersen ne olacak? İkişer ikişer sayacak. Bu da bize 1, 3, 5, 7, 9 diye ilerleyen, sadece tek sayıları veren bir döngü verecek. Hadi abartalım. 45 ile 80 arasındaki 5'e bölünen sayıları yazınız. 45 ile başlangıç 45, son 80. Beşer beşer artayım ki 45 5'e bölünüyor. Beşer beşer artayım ki ne yapacaksın? Sadece 5'e bölünen sayılar, yani 45 5'e bölündü, 50 5'e bölündü. Bu en basit şekli. Evet. Bu şekilde yazdırabiliyorum. Yani bunları kullandığımız yerler oluyor arkadaşlar. Döngülerimizde bu şekilde döngülerimizi sağlam, stabil kurmayı çok iyi öğrenelim. Şimdi biz bunu aynı şeyleri bir de for döngüsüyle gerçekleştirelim arkadaşlar. For döngüsü while döngüsüne göre, şunu alayım. Şunu bir dakika şuraya bir yapıştıralım. Şimdi büyük geliyor. İlk önce Ctrl Shift eksi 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 ile şunu küçültelim. Kaydedeceğimiz şeyi alalım. Çok büyük gelmesini istemiyorum buraya. Evet. Bu burada bu şekilde dursun. Peki. Evet. Şimdi bunu while döngüsünü özellikle buraya bu şekilde koydum. Bir de aynı işlemleri for döngüsüyle yapacağım. Sonra kıyaslayalım. Ne dedik? 1'den 5'e kadar olan sayıları merhabayı ekrana yazdırarak bir for döngüsü olur. Arkadaşlar Java'da for döngüsünün içinde değişken tanımlayabiliyorsunuz. Yani ben buraya hem sayacı oluşturup hem başlangıç değerini verip hem bitiş değerini içinde verip hem de değişim şartını for'un içinde kompakt bir şekilde ne yapabiliyorum? Belirtebiliyorum. For döngüsünde aynı while'da olduğu gibi bir gövdesi olacak. Ne yazacaktık? Sadece yapmak istediğim işlemi ben burada yazıyorum arkadaşlar. Burada benim yapmak istediğim işlem ne? Merhaba yazmaktı, değil mi?
Ama ne yapalım biz buraya? Yine sayacı verelim. Kaçıncı merhabayı yazıyoruz. Bunu görsün. Bir çalıştıralım bakalım ne oluyor bir görelim. Evet. Demek ki bizim bir döngü için bir kontrol. Bunu for döngüsü diyelim artık. Evet. Evet. Bir kontrol değişkenimiz. Bunu for'un içinde oluşturabiliyorum. Kontrol değişkenimin başlangıç değerini for'un içinde verebiliyorum. Kontrol değişkenimin bitiş şartını for'un içinde verebiliyorum. Kontrol değişkenimin değişim şartını for'un içinde verebiliyorum. Peki nasıl çalışıyor bu? Bakalım. Sayaç diye bir değişken oluşturuyor. Başlangıcı 1. 1 küçük eşit 5 mi? Hayır. O zaman git bunu yap. Arkasından sayacı arttır. Sayaç oldu 2. 2 küçük eşit 5 mi? Hayır. Merhaba yaz. Sayacı bir arttır. Oldu 3. 3 küçük eşit 5 mi? Hayır. 3. Merhaba yaz. Sayacı 1 arttır. Oldu 4. 4 küçük eşit 5 mi? Hayır. 4. Merhaba yaz. Sayacı 1 arttır. Oldu 5. 5 küçük eşit 5 mi? 5. 5'ten küçük değil. 5'e eşit olduğu için sayacı yaz 5. Merhaba yaz. Sayacı 1 arttır. Sayaç oldu 6. 6 küçük mü 5'ten? Hayır. 6 5'e eşit mi? Hayır. Ne yap? Döngüden çık. Arkadaşlar bu şekilde döngü bitirilmiş oldu. Evet. Şimdi ben size 1'den 100'e kadar tek sayıları ekrana yazdıran bir program yapın desem hemen ne yapacaksınız? 1'den 100'e kadar, evet, artı eşittir 2 diyeceksiniz ve çalıştırdığınızda bu size tek sayıları sadece ekrana yazacak. 100'den 0'a kadar, bu sefer tabi büyük eşit terse gidiyoruz. Çift sayıları ekrana yazar dersek 100 zaten başlangıcımız çift olduğu için eksi eşit yaparsak 198, 96 diye gidecek. Evet. Ne yapacak? Sadece çift sayıları ekrana yazmış olacak arkadaşlar. Evet. Peki bir tane daha örnek yapalım. Bu sefer birazcık karıştıralım.
1 ile 1000 arasındaki 13'e bölünebilen sayıları ekrana yazdıran bir program yapınız. Sorumuz ne? 1 ile 1000 arasındaki 13'e tam bölünebilen sayıları yazdıran programı yapınız. İlk önce arkadaşlar olay belli. Şimdi şunları siliyorum. Artık şeyimiz belli. Birden başlayacak, 1000'e kadar gidecek. Arttığı için küçük eşittir. Peki amacımız ne? 13 ile tam bölünebilen sayıları yazınız. İki şekilde yapabiliriz. Birincisi bu mantığı kullanabilirsiniz. 13'ten başlatırsınız, birden değil. Ya da 0'dan başlatırsınız. Çünkü 0'dan 0 13'e bölünebilen bir sayıdır. 0, 13, 26, 39 diye gidecektir. 1'e kadar gidecektir. Bir de kafanızı bu kadar yormak istemiyorsanız sayaç artı artı dersiniz. Bakın bu da bir yöntem. Eğer sayaç bölünmek dediğimizde aklımıza mod gelsin. Mod 13 eşit eşit 0 ise sayaç mod 13 ne demek bu? 13'e kalansız bölünen sayılarsa bunu ekrana yazdır. Bu da mod ile bölüm problemlerinin çözümü oluyor. Bir bakalım ne yaptık? Evet. Demek ki bakın 13, 26, 39 sadece birer birer arttırıp sadece 13'e bölünebilenleri aradan seçti. Bunun anlamı neydi? Sayacı 13'e böl. Kalan 0 ise if'in gövdesini yap. Yuvalı bir işlem yaptık aslında. Şuraya bakarsanız yuvalı bir işlem yapmış olduk. Peki. Bir örnek daha yapalım. Eksi 500 ile artı 500 arasındaki 10'a bölünebilen sayıları ekrana yazdır. Demek bu sefer eksi 500 bizim başlangıcımız. Sonumuz artı 500. Artı 500 demek 500 demek. 10'a bölünen sayıları yazdırmak için ben direkt artı eşittir 10 diyorum. 10'ar 10'ar arttırıyorum. Ve direkt neyi yazıyorum bu sefer? Sayacımı ekliyorum. Bu da mod kullanmadan. Tamam mı? Onar onar ne yaptık? Ekrana eksi 500 ile artı 500 arasındaki sayıları yazdırdık.
Şunu göstermek istiyorum. Bendeki sunumda bunlar var. For anahtar kelimesi, kontrol değişkeni, noktalı virgül, bakın noktalı virgülleri unutmuyoruz sayaçlar arasında, şeyler arasında. Kontrol değişkeninin true olacağı son değer, noktalı virgül ayırıcı, işte kontrol değişkeninin artırma, döngü devam şartı, kontrol değişkeninin başlangıcı şeklinde böyle bir sunum var. Peki arkadaşlar, sayıcı kontrolü döngüleri şimdilik burada bitirmek istiyorum. Devam edeceğiz. Bir sonraki dersimde görüşeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.